Yolda gelirken de konuştum. Burada olan gençlerin hiçbirinin ben siyasi düşüncesini bilmiyorum. Dün akşam da buradaydım. A partisi, B partisi, C partisi, D partisi, herkesin farklı bir siyasi görüşü olabilir. Herkesin üzerinde, arkadaşlarının üzerinde sahneye çıktığınızda daha iyi göreceksiniz. Farklı renklerde tişörtler var. Bunun nedeni bizler gökkuşağının ahenkini farklı renklerimizle oluşturuyoruz. Farklıyız. Birbirimize benzediğimiz için değil, farklılıklarımızla bir araya gelip ürettiğimiz için güzeliz. Dün akşam da buradaydım. Sizden önce burada bir tanışma ve bir toplantı gerçekleştirdik. Bir hayalimiz var. Evet, Türkiye büyük bir ülke. Ama neden dünyanın gelişmiş ülkeleriyle yarışan ve onlarla daha iyi noktalara giden bir ülke konumunda olmasın? Ben daha önce GAP'ta çalışırken 2011 yılında Siirt'te GAP Gençlik Festivali'ni gerçekleştirdiğimizde Ethem Baba, Ethem abi bizim orada misafirimizdi. İlk orada karşılaştık, orada tanıştık. Sağ olsun bugün kırmadı burada. Ondan sonra hocamla tanıştım, Mehmet Babaoğlu Bey'le, KOP Başkanlığı döneminde. Hayaller GAP'ta başladı, burada farklı bir ivme kazandı. Önümüzdeki süreçte farklı yerlerde devam edecek. Ama mesele şu, buradaki gençlerin hiçbiri belirli bir düşünceye sahip değiller aslında siyasi anlamda bu salonun içerisinde. İstedikleri, arzuladıkları tek şey var. Biz bu ülkeyi daha iyiye nasıl götürürüz? Bizi ayrıştırmayın, bizi birleştirin. Ayrışmak istemiyorlar, birleşmek istiyorlar. Özellikle 21. yüzyılda insanların artık birbirine savaş anısı anlatmaması, sivil toplumda, özel sektörde hikayeler toplaması ve hikayesi çok olan insanların da anlatacak hikayesinin çok olması bizim için zenginlik kıstası. Bugün milyonlarca lira paranız olabilir ama anlatacak hikayeniz yoksa kimse sizi dinlemez. Ama gerçekten hikayeleriniz varsa bir yere gittiğinizde salonda insanlara kendinizi dinletebiliyorsunuz. Dediğim gibi projenin tam da ortasındayız. Söyleyecek o kadar çok fazla şey var ki. Ama bu süreç bir dönüm noktasında. Bugün sizlerle birlikte bunun daha iyi noktalara gitmesi hayalindeyiz. Geçen yıl Genç Çiftçi Zirvesi'ni gerçekleştirdik. 81 ilden gençlerimiz yine buradaydılar. Tarım Bakanımız, dönemin şimdiki Tarım Bakanımız geldi. Ama şöyle bir şey var. Geçen yılda bir sonuç bildirgesi ortaya koyduk. Ama maalesef bu sonuç bildirgesinin sonuçlarının gençliğe yansımasını yeterince göremedik. Cumhurbaşkanımız gençliğe çok fazla önem veren bir isim. Ben bunu bizzat yaşamında hissetmiş biriyim. Hiç tanımadığı insanların hikayesini bile bir yerlerde anlattığını görmüş bir insanım. Bunlardan bir tanesi de benim. Ama Cumhurbaşkanımız kadar bu ülkedeki diğer karar alıcıların, yönetim mekanizmasında olanların veya bürokratların da gençliği sahiplenmesi taraftarıyız. Ülkemizde belirli projeler yürütülüyor. Genç Çiftçi Projesi, şu bizim eleştirdiğimiz konulardan bir tanesi. Gençlik doğrudan işte size 30 bin lira verelim, kırsala gidin dediğinizde gitmiyor. Mesele gençliğe para vermek, hibe vermek değil. Gençliğin kırsala dönmek için ihtiyaç ve beklentileri neler ve buna yönelik yatırımların yapılması bizim önceliğimiz.
Bunun için de sesimizi bu yıl, geçen yıl Genç Çiftçi Zirvesi'yle yükselttik. Bu yıl Gençlik ve Kırsal Kalkınma Zirvesi'yle yükseltiyoruz. Biliyoruz ki bir günde bu ülkenin gençliğini kırsala döndüremeyiz. Ama bundan 50 yıl, 100 yıl sonrası için bir hayalimiz var. Türkiye kentsel alandaki gelişim kadar kırsal alandaki gelişimin de sağlandığı, üretimin çoğaldığı, özellikle hatırlayacaksınız geçen yıl bir anda ülkemizde işte belirli odakların hedefi haline gelerek domates, biber fiyatlarının artması, işte ülkeyi tanzim satış noktalarına tam da seçim süreci öncesinde zorlamaları. Bunlar temelde baktığımızda işin özünde yatan şeylerden bir tanesi. Verimli topraklar var, gençlik var, biz bunları eşleştiremiyoruz. Eşleştiremediğimiz için de şu sesi alamıyoruz. Bizim hayalimiz hayalle gerçeğin birleşmesi. Bu ülkenin gerçeği gençler. Yarın bundan 50 yıl sonra, 100 yıl sonra bir toplantı gerçekleştiğinde bu salonda olan gençler dahi hiçbirimiz belki bu ülkede olmayacak. Ama Türkiye Devleti yaşadığı müddetçe bizden sonra bizim çocuklarımız bu coğrafyada yaşarken onlara bir miras bırakmamız gerekiyor. Bu mirasın adı da üretim olmalı. Biz gençliğin üretmesi için bu projeyi gerçekleştiriyoruz, bu zirveyi gerçekleştiriyoruz. Amaç bir toplantı yapıp bir salona insanları toplayıp hadi ondan sonra proje bitti gitti demek değil. Burada olan arkadaşlarım, gençler çok iyi bilirler. Bu işin akabinde de sıkı takipçisiyiz. Çünkü mesele bir yere toplayıp bir de gençliğin şöyle bir durumu var. Gençlik kendisine konuşan insanlardan ciddi anlamda sıkılmış durumda. Gençlik dinlenilmek istiyor. Ben bir yere gittiğimde bir toplantı salonunda bizim bir amacımız da burada 5 gün boyunca burada kalacağız. Buradaki her bir genç arkadaşımızın düşüncesini alacağız ve ortaya birlikte bir sonuç bildirgesi koyacağız. Bu gençlerin düşüncelerini de Ankara'da karar alıcılarımıza ileteceğiz. Onlar dikkate alır almaz ama biz hayallerimizden vazgeçmeyerek bu ülkenin geleceği için çalışmaya, emek vermeye devam edeceğiz. Sizler bugün büyük bir şeref verdiniz buraya gelerek, bizi mutlu ettiniz, onur ettiniz. Ama sizden de belirli beklentilerimiz var. Biliyoruz ki Türkiye'de işte vekilimiz var, belediye başkan vekilimiz var, il başkanımız var, Ethem Baba var. Zaten fazla söze gerek yok onunla ilgili. Bak hocamız var, başkanımız var. Gençliği daha fazla önemseyip Cumhurbaşkanımızın önemsediği kadar karar alıcıların da önemsemesini sağlamamız gerekiyor. Özellikle bürokrasi kesiminin gençliğin ihtiyaçlarına yönelik projelerin sayısının artmasını sağlamamız gerekiyor. Türkiye bir fırsatlar ve imkanlar ülkesi ama bu fırsatlar ve imkanlar bu salondaki gençler ne kadar farklıysa bu ülkenin farklılıklarına sahip olan gençler için de ayrıştırmadan herkese sunulmalı. Kimin ne katacağını bilmeyiz. Sürekli benimle aynı düşünen insanlarla bir araya gelirsem aynı düşünmeye başlarım. O yüzden bana benzeyen ama bana benzemeyen insanlarla bir araya gelip yeri geldiğinde eleştirileceğim, yeri geldiğinde sorgulanacağım ama üretmek için o ortak aklı, ortak fikri hayata geçireceğiz. Dediğim gibi söyleyecek çok şey var, ben de konuşmayı çok severim ama fazla uzatmadan siz değerli büyüklerime sözü bırakmak için ben hepinize hoş geldiniz diyorum. İnşallah sonuçları güzel olan ve ortaya güzel sonuçlar çıkan güzel bir zirve olur diyerek hepinize hoş geldiniz diyorum.